Güneydoğu'nun tam ortasında bir organ nakli merkezi var ki geçtiğimiz günlerde aslında iki kardeşin hikayesiyle gündeme geldi. Abi dedi ki kardeşime verin ki bu abi de on yaşındaydı. Ben idare ederim dedi. Aslında bu hikayeyle gündeme geldi bu merkez ama Türkiye Suriye ilişkilerinin ne kadar iyi olduğunun ve iyi olmasının aslında ne kadar önemli olduğunun önemli bir kanıtını getireceğiz ekranlarınıza. Şimdi Gaziantep'e dönüyoruz, o merkeze dönüyoruz. Karşımızda Doçent Doktor Ünal Aydın var. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Organ Nakli Merkezi sorumlusu. Yanında Profesör Doktor Yavuz Coşkun var. Gaziantep Üniversitesi Rektörü. Ancak iki konuk daha var. Bu konuklar Suriye'den gelen anne ve oğul. Oğuldan anneye karaciğer nakli yapıldı çok kısa bir süre önce. Ünal Hoca nakli gerçekleştirdi. Aslında bu kişiler vizeler kalkmadan önce e, bu sağlık sorunlarını çözmeye çalışıyorlardı. Fakat maddi imkansızlıklar yüzünden vize işlemleriyle uğraşamayacakları için bu sorunu çözemiyorlardı. Vizeler kalktı, bir otobüse bindiler, Gaziantep'e geldiler. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi de masraflarını karşıladı. Şimdi Suriyeli Şaban Davut ve Amina Mahmut da Gaziantep'te yayınımızda konuğumuz. Ünal Hocam merhaba.
Merhabalar.
Sizin organ nakli merkezinden biz daha çok yayınlar yapacağız gibi görünüyor. Güneydoğu'nun tam ortasında sınır komşularına da gerçekten önemli hizmetler veren bir yer haline dönüştü. Öncelikli olarak e, üniversite rektörümüzle bizim adımıza sizin bir röportaj yapmanızı rica edeceğiz. Gaziantep'te Güneydoğu'nun ortasında bu organ nakli merkezi ne zaman kuruldu, ne zaman bu hale geldi, ne zaman gündemin en önemli başlıklarından biri haline geldi? Yavuz Coşkun hocam bize bunu anlatabilir mi acaba?
Peki sorunuzu iletiyorum Elif Hanım.
Tamam.
Hocam Elif Hanım e, bu kadar gündemin yoğunluğunda Gaziantep Üniversitesi Organ Nakli Merkezi Gaziantep Üniversitesi gündemin tam ortasına oturdu diyor. Bu organ nakli merkezini ne zaman kurdunuz, ne kadar sürede bu aşamaya getirdiniz ve neler hedefliyorsunuz? Bunu sizden kısaca almak istiyor.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Gaziantep Üniversitesi bölgenin ve ülkemizin önde gelen üniversitelerinden biridir. Ve o itibarla Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz de gerçekten hem sadece yöreye hizmet veren değil, hem eğitimiyle hem de tüm Türkiye çapında önde gelen üniversite hastanelerimizden bir tanesidir. Bu itibarla göreve geldiğimizden bu yana iki buçuk yıl önce önümüzdeki ilk koyduğumuz hedeflerden bir tanesi organ nakli merkezinin hemen hayata geçirilmesiydi.
Ve biz göreve geldiğimizden itibaren çok değerli arkadaşlarımla birlikte bir takım ruhuyla önümüze dokuz aylık bir hedefi koymuş ve sevgili Ünal senin ve diğer bütün arkadaşlarımın katılımıyla organ nakli ekibini te- harekete geçirerek gerekli altyapı çalışmalarını başhekimimizin, dekanımızın, herkesin katkılarıyla hayata geçirdik ve yaklaşık bir senedir de organ nakli merkezimiz artık e, hizmet vermektedir. E, bu organ nakli merkezimizde karaciğer, böbrek, kemik iliği ve kalp nakillerini yapabilmekteyiz. Hem şu anda senin de çok iyi bir ekibin başında bir arkadaşımız olarak bildiğin üzere canlıdan canlıya veya kadavradan nakilleri artık yapabilmekteyiz. Tabii buradaki hedef sadece Gaziantep değil, bölgeye daha da ötesi tüm Orta Doğu coğrafyasına hizmet edebilecek bir merkezin hayata geçmiş olmasıydı.
Ünal Hocam, sesim geliyor mu size?
Bu anlamda da bugün e, ayrıca bir e, kıymeti haiz.
Evet, geliyor Elif Hanım.
Evet, yani gerçekten aslında koyulan hedefi hayata geçiriyor gibisiniz de yani kısa sürede geçirmişsiniz. Hocam size de sormak istiyorum. Sizinle ilk telefon konuşmamızı yaptığımızda dediniz ki öyle bir operasyondan çıktım ki yorgunum ama bir tarafta yorgunluk var, bir taraftan da mutluluk vardı sanki sesinizde.